Mehmet Akif. Askere millet arkanızda, Allah yanınızda, kuvvet sizde diyen şair. Savaşa, direnişe en güçlü silahla katılan şair. Kalemiyle, kağıdıyla, sözleriyle istiklal yazan şair. Milletin hislerine tercüman olan şair. Mehmet Akif Ersoy güçlü ve özlü sesiyle, dik duruşuyla, iman dolu yüreği ve yaşam ve örnek olacak yaşam tarzıyla her daim Türk milletinin en müstesna şairi olmuştur.
Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım, boğamazsın ki. Hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardından zarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale, bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlı isem kim dedi uysal koyunum, kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim, onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırmadan çek git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. İrticanın şu sizin lehçede manası budur.
Yılmam ölümden yaradan askerim. Orduma gazi dedi peygamberim. Bir dileğim var, ölürüm isterim. Yurduma tek düşman ayak basmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber gökten şehitler. Amin, amin, Allahu Ekber. Türk eriyiz silsilemiz kahraman. Müslümanız, hakka tapan Müslüman. Putları Allah tanıyanlar aman. Mescidimin boynuna çan asmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber gökten şehitler. Amin, amin, Allahu Ekber.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.